Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? <laughs> İyiyiz inşallah. Ee, şimdi şimdi ne? Cumartesi. Cumartesi bu hafta sonu e, biz hiçbir yere gitmeyeceğiz.
Evet.
Evet, çünkü
Çünkü arabanın içine su döküldü.
evet arabanın içine e, su döküldü.
on litre su almıştık.
Evet.
Patladı.
Patladı. E, sonra çok kokuyor.
Evet, sonra kokmaya başladı.
Evet. <laughs>
Şimdi onu temizledik komple.
Evet. Yoruldun mu?
Yorulduk. Biraz dinleniyoruz. Bir de akşam misafir gelecek, yarın misafir gelecek.
Tamam.
Bu hafta misafirlere ayırdık.
Evet. Ee, misafir misafirleri zamanı, değil mi?
Evet, misafir zamanı. Bu hafta misafir zamanı.
Tamam.
Tamam.
Tamam arkadaşlar. Sonra paylaşacağım. Araba temizleyeceğim. Hadi görüşürüz. Neden lastikler e, temizlenmelidir aşkım?
Çünkü Türk erkekleri arabalara biraz düşkün oluyor.
Ama sonra sonra kirli olacaktı.
Olsun. Kirli olacak diye yapmayalım mı yani? Bir tane minnak arabamız var. Ona da bakalım yani, değil mi?
<laughs> Tamam. Ben yapmadım ve o kendi kendine gitti. Kendi kendine gidiyor. Ama bu sünger kirli.
Tamam, ben temizlemiştim onu.
Of.
Bu güneş kremi.
Güneş kremi.
Hadi ben bez al.
Ha. Puma. Bak.
Aha, al bırak.
Ben yapmadım.
Tamam bırak, ben yapacağım, bırak.
En çok kısa ya. Ben süt lazım. Yoğurt lazım. Başka ne var? Ayran da lazım. Sanırım.
Nerede şey? Islatma sakın. Nereye ıslatıyorsun? Nereye ıslatacaksın? Hayır ıslatma. Nereye ıslatıyorsun?
Var ya.
Kaç.
Bitti mi?
Aa, tamam. Şu altlar var ya. Şu iki kapı kaldı. Dur, dur sen şunu yap, şurayı. Sıksana biraz, sıksana.
Şey gibi. İki. Ver.
Dur, mavi bezi bana ver, oraya bulaştırma.
Hmm.
Bekle, az kaldı.
Şey ya. Uyuyor.
Kız bana büyü yap.
Evet. Ah.
Lamba.
Bu far.
Far.
Bunun adı ne?
Lamba.
Sis farı.
Sis farı.
Evet.
Neden sis farı?
Hani sisli havalarda.
Aa,
Endonezya'da sis yok değil mi?
yok. <laughs> Var ya ayna ki.
Var mı sis?
Sis var.
Nerede var ya?
Sis. Arabada sis var. Hepsini var.
Her arabada yok. Her arabada olmaz. Al.
Olur. Bak bu temiz. Nasıl temiz, nasıl parladı bak. Bak bu hepsini ben yaptım değil mi sayang?
Evet.
Yaptım.
Bak göster burada kendini.
Evet. Evet.
Beni göster.
Evet.
Parlamış mı?
Parlamış. Ayna gibi. Ay bir tane daha kaldı ya.
Evet, neresi?
Tampolan. Burada.
Neresi kaldı?
Bu.
Onun adı ne?
Tampolan.
Tampolon mu?
Evet ne? Tambolan. <laughs> Tambolan ve tampolan ne?
Tampon, tampon.
Tampon.
Arabanın ön tamponu. Tampolon değil.
<laughs> Tampon. Tampon mu?
Evet.
Tamam, tamam.
Tamam, şimdi orayı yapacağız. Sonra bitiyor.
Hadi.
Sonra etrafını çekersin, tamam mı?
Tamam hadi.
Hadi. Sürelim.
Tamam. Şimdi bitti ya. Bak nasıl içinde kuruyor. Hmm. Kolonya kokuyor. Oh. Tamam parladı. Ben kendini yaptım. <laughs> Şimdi süreceğim tamam mı? <laughs>
Tamam. Gel hadi.
Aşkım. Bu burada içinde parfüm lazım.
Parfüm mü?
Evet.
Tamam, sonra evden getir sıkarız. Tamam.
Sık sık sık.
Hadi gel, e, arabanın dışında şöyle bir dön. Çek.
Ne?
Sonra bitti.
Ne dön çek. Sadece Bismillahirrahmanirrahim koya gideceğiz. <laughs> Tamam mı? Aa, arkadaşlar.
Ha. Şimdi arabamız, no, benim arabam. <laughs> Arabamız değil ki. Benim arabam ne baba söyledi.
Evet.
Evet, bu benim arabam. Aa, şimdi parladı. Çok temiz. Tertemiz. <laughs> Bak arkadaşlar. Ben yaptım kendimi. <laughs> Ben kendimi yaptım bak. Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Kendinize iyi bak. Allah'a emanet olun. Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğen, yorum, paylaş, abone olun unutmayın. Hadi görüşürüz.